Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bu ekranda sizi baş başa bıraktığım enfes tatlıyla birlikteyiz bugün. Benim o çok sevdiğim San Sebastian Cheesecake tarifimi hazırlayacağız sizlerle birlikte. Aslında fırında iki olumsuz denemeden sonra kesinlikle olmayacağını düşündüğüm bir yöntem denedim ama inanın iki kere denedim. İkincisinde de sonucun tam tutması, olumlu olması dahilinde sizlerle bu tarifi gönül rahatlığıyla da paylaştım. Bakın 20 santimlik bir kek kalıbım var. 20 santimlik kalıpla yapıyorum tarifimi. Verdiğim ölçüler de buna uygundur. Bu şekilde denemenizi öneriyorum size. Derin bir kabın içerisine öncelikle 3 adet yumurtamızı alalım. İçerisine 1 su bardağı şeker ekleyelim ve güzelce şekerimiz şöyle eriyene kadar çırpma işlemini gerçekleştirelim. Tarifimizde önemli püf noktalardan birisi güzelce her malzemeyi ekledikçe çırpmamız olacaktır ki bunu tarifin devamında da göreceksiniz zaten. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alması gerekiyor harcımızın. Ardından içerisine 200 ml yani bir kutu krema ilave ediyorum. Bakın görüyorsunuz, tekrar karıştırıyorum. Aktarmış olduğum gibi her malzeme ekledikçe çırpma işlemini gerçekleştirelim. 1 yemek kaşığı un, 1,5 tatlı kaşığı da mısır nişastası ekleyelim içerisine. Vanilyamızı ilave edelim. Toplamda 400 gram yani 2 paket 200'er gramlık labne peyniri ekliyorum.
Evet, aktardım videomun başında da iki olumsuz deneme yaşadım. Bununla ilgili fırında yaptım. Normal fırında yaptığımda kıvamı tutmadı. Bu sebepten dolayı da bunu da sizlerle paylaşmak istemedim. Ama farklı bir yöntem denedim ısrarla, çünkü çok sevdiğim bir tatlı. Farklı bir yöntem denedim. Bir yöntem keşfettim. Tam tuttu. Gerçekten lezzetiyle, kıvamıyla çok güzel bir tatlı, çok güzel bir sonuç ortaya çıktı. Hemen de bunları sizinle paylaşmak istedim. Öyle uzun uzun uğraşmaya gerek olmadığını bu tarifle, bu yöntemle göreceksiniz. 2 paket labne peynirimi ekledim. 2 yemek kaşığı da yoğurt ilave ettim içerisine. Yine pürüzsüz bir kıvam alana kadar bakın çırpıcım yardımıyla karıştırarak çırpıyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Pürüzsüz bir kıvam aldı harcım, görüyorsunuz. Eğer bu konuda tereddüt yaşıyorsanız, yani tamamen pürüzsüz bir hale getiremediğinizi düşünüyorsanız, bakın yağlı kağıt koyduğum kalıba koyarken bir süzgeçten geçirin bu harcı. Daha kesin bir sonuç olacaktır eğer içinizde kuşku varsa bu anlamda. Bakın Airfryer içerisine aldım. Hemen derece ve dakika ayarlamasını yapalım. 195 derecede 30 ile 33 dakika yeterli olacaktır bu anlamda. Ben 33 dakikaya ayarladım. Görmenizi istiyorum zaten, son şeklini de ara ara size de göstereceğim videomda. Bu arada kullandığım marka Cosori, AliExpress'te satılıyordu. Birçok arkadaşım aldı, deneyimledi, uzun süre yıllardır kullanıyorlar ve gayet memnunlar. Tavsiye üzerine ben de MediaMarkt'tan aldım. Çok memnunum, birçok tarif yaptım. Gerçekten hayat kurtaran cihazlardan, aldığım cihazlardan, ürünlerden bir tanesi oldu benim için. Bakın kontrol ettim son 14 dakika kala. Evet, artık bitti. İçi hafif böyle akışkan, görüyorsunuz değil mi? Bakın burada daha net göreceksiniz. Sakın tutmadı olmadı diye düşünmeyin. Dakikası dakikasına tam ölçü verdim size. İşte kıvamını da görüyorsunuz. Üzerine ben Marie usulü çikolata erittim. Enfes anlardan bir tanesi. Çok güzel. Bakın bu anı kaçırmak istemiyorum. Gerçekten kıvamına, şu pürüzsüzlüğüne tatlının bakar mısınız? Harika bir final. Lezzeti, kıvamı, pratikliğiyle gerçekten çok beğeneceğiniz tatlılardan bir tanesi olacak. Bu yöntemi keşfettikten sonra inanın sık sık evde deneyeceğim. Ben ve ailem bu yöntemi çok sevdik. Bu pratikliği çok sevdik. Bu lezzeti çok sevdik. Israrla üzerine bastırarak anlatmak istiyorum. Çok seveceğiniz bir tatlı olacak.
Biliyorsunuz pastaneler artık dilimi ne kadar pahalı. Bunu evde maliyeti daha az ve daha kısa sürede Airfryer ile gerçekleştirmiş olduk. Hayatı kurtaran cihazlardan bir tanesi olan Airfryer ile yepyeni tariflerde sizlerle görüşmek istiyorum. YouTube, Instagram, Google, Facebook gibi sosyal medya hesaplarımda lütfen sayfalarımı takibe almayı unutmayın. Sizlere daha çok ulaşabilmem adına da sizlerle paylaşmış olduğum bu tarifleri sevdiklerinizle bol bol paylaşmanızı isterim. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.